Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce bakın, dünkü videomda Magic Coin'i sizinle paylaşmıştım. Bu desteğin üzerinde mum kapanışı yaparsa alımın yapılabileceğini söylemiştim. Bakın burada mum kapanışı gerçekleştirdi Magic. Eğer ki stopunuzu çok yakın koymadıysanız bakın %6,5'luk bir düşüş oldu. %7'lik dahi koymuş olsanız stop olmamış olacaktınız burada Magic'te. Fakat birazcık altına koymuşsanız eğer maalesef stop oldunuz ki bu da üzücü bir durum ve ardından Magic ne kadar yükseldi? Bakın tam %37 yükseldi. Tam olarak paylaşmış olduğum bölgeden sonra sadece bir günde bakın %37 ki bu da gerçekten güzel bir kazanç. Yine dünkü videomda Gala'yı sizinle paylaştım. Yükselen trendimiz bu bölgede bu bölgelerden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Güçlü destek bölgesi olduğunu ve bu bölgelerden dediğim gibi alımın yapılabileceğini söylemiştim sadece bir gün önce. Ardından Gala ne kadar yükseldi bakın. Evet, desteğimizin birazcık altına indi %3'lük ki stopunuz kesinlikle bundan fazla olmalıydı. Zaten bizim minimumumuz neredeyse %5. Ardından ne kadar yükseldi tam olarak paylaşmış olduğum noktada ki zaten altında da mum kapanışı gerçekleştirmedi. Ardından %12 yükseldi sadece bir günde. Bakın ben bu gibi fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'in 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman burası 22.000 dolardaki desteğimiz gerçekten çok güçlü bir şekilde çalışıyor. 24.000 ve 22.000 arasında giden bir Bitcoin burada görüyoruz. Günlük grafikte bahsettiğimiz formasyon halen geçerli. Ne demiştik burada biz? Şuradaki direncin kırılımıyla beraber Bitcoin'in 25.000 dolarlara kadar geleceğini söylemiştik ki 24.000'in üzerine kadar çıkan bir Bitcoin var. Neredeyse 25.000 dolardaki hedefimizi gerçekleştirdik Bitcoin'de ki zaten bu olağanüstü yükseliş gerçekleşmeden önce biz burada Bitcoin'in yükseleceğini söylemiştik. Şimdi Bitcoin'in haftalık grafiğine bakacak olursak eğer, şurada düşen trendimiz vardı ve biz haftalar önce burada düşen trend kırılımıyla beraber Bitcoin'in yükseleceğini konuşmuştuk. Ardından aynı şekilde öngördüğümüz gibi gerçekleşti düşen trend kırılımıyla beraber. Şu anda haftalık grafikte bakın görmüş olduğunuz gibi bizim 25.000 dolarda gerçekten 24.500 ve 25.000 dolarda çok güçlü bir direncimiz var. Bizim bu bölgeyi kırmamız gerekiyor. Şu an tekrardan şöyle bir çanak oluşumu burada söz konusu. Şöyle bir düşüş görebiliriz bakın burada. Şöyle bir kulp şu bölgeye gelebilir. Şuradaki çanağımıza şöyle bir kulp gelebilir Bitcoin'de ki ben artık Bitcoin'in maksimum 20.000 dolarlara kadar ineceğini düşünüyorum. Çünkü burası gerçekten artık bizim için güçlü bir destek. 20.000 dolara geldiği zaman muhtemelen buradan sekip tekrardan gelecektir ve 25.000 doların kırılımıyla beraber ben Bitcoin'de 30.000 dolarları bekliyor olacağım. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçelim. İlk coin'imiz HOOK coin bakın. Hook coin'i hatırlarsınız. Ta bu altcoin'lerdeki ve bitcoin'lerdeki yükseliş gerçekleşmeden önce düşen trend kırılımında biz düşen trend kırılımıyla beraber biz alımlarımızı yapmıştık ve ardından HOOK coin devasa şekilde yükseldi zaten. %200'lük bir artış. Şu an bu coin'e baktığımız zaman hemen burada bir direncimiz var. Direncimiz 3.56 dolarda. Bakın defalarca kez üzerine çıkmış fakat mum kapanışı gerçekleşmemiş. Bu direnci defalarca kez denemiş. Yine burada da iki defa deniyor. Bakın son 8 saatte, 4 saatlik grafikteyiz şu anda. Son 8 saatte iki kere daha denemiş burayı. 4 saatlik grafikte dediğim gibi fakat kıramamış. Bu bölgenin kırılımıyla beraber bakın ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bu bölgeyi kırıp üzerinde mum kapanışı yaparsa HOOK coin ne yapacaktır? Daha da fazla yükselecektir. O yüzden HOOK coin'i yine bu şekilde takip edebilirsiniz. Kırılım gerçekleşirse ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum HOOK coin için. Bir diğer coin'imiz Tomo. Tomo'ya baktığımız zaman yatay direncimiz varmış burada bakın. Epeyce güçlü bir direncimiz. Bu bölgeye gelmiş, kıramamış, düşmüş, tekrardan gelmiş ve şu anda kırıp ne yapmış? Retestlemiş. Destek bölgemiz 0.40 dolarda. Ben bu bölgelerden bakın Tomo için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü kırılım gerçekleşmiş, retest bundan sonra muhtemelen yükselişe geçecektir. Destek bölgelerine yakın bölgelerden ben kendi şahsım adına alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Zaten şu anda destek bölgesinde çok uzakta değil. Zaten %1 yükselmiş durumda. Şu anda da bir pump geliyor. Ben Tomo'nun yükseleceğini düşünüyorum açıkçası. Tabii ki altına stop loss koymayı bakın mutlaka ihmal etmiyoruz. Stop loss'umuz %5'lik gayet idealdir Tomo için. Yine dünkü videomda bakın Jasmy'yi sizinle paylaşmıştım. Bugün Jasmy'den de bahsedelim. Düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim. Ve %13 yükselen bir Jasmy. Bu da bizim için harika. Şu anda Jasmy'nin gelmiş olduğu bölge bizim için oldukça kritik. Bakın buradaki direncimize gelmiş. Daha önceden de bu bölge gelmiş fakat kıramamış. Tekrardan geldi. Tekrardan kıramadı. Üzerinde mum kapanışı gerçekleştiremedi. Direncimiz 0.0057'de. Bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışları bizi daha da yukarıya taşıyacaktır. O yüzden bu bölge kırılırsa Jasmy'yi tekrardan değerlendirebilirsiniz. Bugün son olarak aslında Flowcoin'e bakmamız iyi olacaktır. Flow'u da çünkü düşen trend kırılımıyla beraber sizinle paylaştım. Ve ardından yükseldi. Şu anda direncimizin üzerine gelmiş vaziyette. Burası artık bizim için güçlü bir destek. Destek bölgesine gelirse yine biraz riskli olacaktır tabii ki bu Flow. Bu bölgelerden ben tekrardan muhtemelen sekip döneceğini, tekrardan yükseleceğini düşünüyorum. Fakat bu birazcık daha Flow birazcık daha riskli olacaktır. Bunun bilgisini de sizinle paylaşayım. Destek bölgemizde 1.12 dolarda. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.